Evet dostlar, selamlar. Bugün bir erkenden çıkayım, dolaşayım dedim. Bir de kısa muhabbet edelim. Ek vergilerden yine tekraren ve motosiklet fiyatlarından bahsedelim biraz. Bir beş altı dakikalık video. Bilemedin on dakika olur. Evet. Ek vergilerle ilgili eğer kaçırmadıysam herhangi bir girişimde bulunmadı e, Matet ve Kenan Sofuoğlu. Girişim dediğimde bakanla görüşme yapılacaktı. E, ek vergilerin e, geri çekilmesiyle ilgili bir talep iletilecekti. Ama bildiğim kadarıyla herhangi bir görüşme olmadı. Kaçırmadıysam. E, bu video çekildikten sonra ne olur bilmiyorum. Her neyse işte, eğer bu video çekildikten sonra bir görüşme yapıldıysa altına yorum olarak ekleme yaparım. Evet, bu vergi işi e, Eylül'e kadar süreli yayınlandı. Ek vergi yüzde on. Zaten yüzde yirmi idi. Üstüne yüzde otuza çıktı. Motosiklet, ithal motosikletten alınan ek vergi. İthal dediysem de her ülke dahil değil. O da enteresan. Uzak Doğu daha çok dahil. E, Uzak Doğu diyorsun, Güney Kore dahil değil. Neyse, bir şeyler düşünüldü herhalde, bilmiyorum. Bir şeyler gözetilerek alındı bu karar. Ee, işte Avrupa Birliği ülkeleri haliyle dahil değil. Dolayısıyla oradan gelecek motosikletler bundan etkilenmeyecek. Bunlardan bahsetmiştik bir önceki vlogda. İmza kampanyası başlatılmıştı Change nokta org üzerinden. Onun akıbetini bilmiyorum. Ee, buraya koyarım kaç imza toplanmış. İki ayrı imza kampanyası vardı.
Umarım açıklandığı gibi, yayınlandığında söylendiği gibi e, süreli olur. Çünkü hakikaten motosiklet tüketicisi e, artık şey yetişemiyor yani fiyatlara. E, bırakın yeni motosiklet almayı, mevcut motosikletin bakımı için artık yedek parça temini bile sıkıntı oldu. Hem fiyat olarak hem bulabilme açısından. Tamam, bulunurluk sürecin özelliği nedeniyle anlaşılır bir nokta. Ama ücretler, yedek parça ücretleri de motosiklet fiyatlarında olduğu gibi gerçekten uçuşa geçmiş vaziyette. Ee, daha enteresan olan da e, diyelim ki sıfır motosiklete yüzde yirmi zam geldi geçen yıldan bu yana. İkinci el motosikletler onu ikiye katladı. Yani geçen yıl yirmi bin liraya aldığım motosiklet bu, bu yıl kırk bin liraya dayandı ya. Şaka yapmıyorum yani. Siz de bu işin meraklısı olarak takibini yapıyorsunuzdur ikinci el satış sitelerinden. Ee, ciddi ciddi fiyatlar ikiye katlandı yani geçen yıldan bu yana. Ee, bu da çok akıllıca bir şey değil yani. Şimdi sen on bin liralık motora on beş bin lira istiyorsan onu sattığında yerine alacağın motor, motora da onun üstünde para vereceksin demektir. Yani piyasa dediğimiz şey her neyse, arada bir konuşuyorum ya böyle, zıvanadan çıkmış vaziyette, yani dengesini kaybetmiş vaziyette. Ekonomistlerin fiyat istikrarı dedikleri şey maalesef bozuldu. Ee, buna maalesef bizim de katkımız var. Ne diyeyim bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Diyebileceğim tek şey şu dostlar. Ee, elinizin altındaki motosikletin kıymetini bilin. Gözünüz gibi bakın. Başına bir iş gelirse yerine yenisini koymak sıkıntı. Yedek parça temini sıkıntı. Temin etme sorunu yaşamasan bile yedek parçanın biraz önce söylediğim gibi fiyatı sıkıntı. O yüzden en akıllıcası altındaki motosiklete iyi bakmak. Evet, benim eski mekanlar buralar. İyi gidi. Küçük Çamlıca'dayım.
Evet, bu da Çamlıca Kulemiz. Buraya bir gözlem kulesi de yapmışlar. İstanbul'un her yerini gözlemleyebiliyorsun. Bayağı güçlü bir teleskop koymuşlar. Haberiniz olsun. E, açıldım, ondan da haberim yok. Açıldığında gelir İstanbul'un bir ucuna kadar izleyebilirsiniz. Evet dostlar, sözü uzatmanın hiç lüzumu yok. Fiyatlar uçtu. Vergi anlaşıldığı kadarıyla Eylül'e kadar böyle kalacak. Malımıza, mülkümüze iyi bakıyoruz. Sahip çıkıyoruz. Başka çaremiz yok. Her videonun sonunda söylediğim gibi takip mesafenizi koruyun. Hız yapmayın. Tekerinize taş değmesin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.